Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Ben Laz eleştirmeniniz. Yani Laz eleştirmen 53. Ben yani. Evet. Evet arkadaşlar, neyse konumuza geri dönelim. Neden ismim Laz eleştirmen diye soracak olursanız, Lazlara karşı yapılan ayrımcılığa farkındalık yaratmak amaçlı yapılmıştır. Normalde ben Laz değilim, Kürdüm. Evet, doğru duydunuz. Ben Kürdüm. Neyse, konumuza geri döneceğiz. Ben libertaryen bir Kürt olduğum için Kürtlerin hakkını hepinizden daha fazla savunuyorum. Ama Kürtlerin de hakkını bir yandan da savunmuyorum. O yüzden neyse, konumuza geri dönecek olursak kapitalist liberali eleştireceğiz. Bu kapitalist liberal kimdir? Bu kapitalist liberal Cemre Demirel'in modu olup Cemre'ye sakso çekmektedir. Her yerde, her oturduğu yerde Cemre'nin moduyum, Cemre'nin moduyum diye geçinen bu dallama herkesin anasını sikmektedir. Öyle bir egosu vardır ki egosundan büyük, sikinden büyük egosu var bu çocuğun. Evet arkadaşlar, sikinden büyük egosu var. Çok güzel laf değil mi? Bence de öyle. Neyse, konumuza geri dönelim. Bu KL denen şahıs Emre Zaza ile birleşip önceki videoda Emre'ye giydirmiştik. Bu videoda da KL'ye giydireceğiz. Onların hepsi birer ajan olup Cemre'nin chatindeki bütün insanların parasını çalmakla meşguller ve bunun kaynakları elimizde var. Şimdi kaynakları birazdan göstereceğiz. Evet arkadaşlar, bu arada cinsiyetim soranlar olmuş yorumlarda. Ben erkeğim, yani pipim var. Pipim olduğu için de bu videoda KL'ye taşşaklarımı yalatacağım. Ama kendisini libertaryen olarak ifade eden KL, Cemre'nin chatinde Atatürk'ün taşşak kıllarını emeyim yazmıştır. Evet, doğru duydunuz beyler. Ben Atatürk'ü çok severim. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın, Atatürk'e bayılırım. Ama Kürt olmama rağmen Kürtleri savunmuyorum. Ama Kürt değilim, pardon Kürdüm ama Atatürk'ü taşşaklarını ben de emerim. Bu konuda KL kardeşimize katılıyor ve anasını sikmek istediğimi beyan ediyorum. Cemre Demirel hakkında birkaç söylemi oldu. Birkaç yayında denk geldik. Cemre artık kendisine para atan şahısların göt deliğini yalıyormuş diyor. Ama geçen ben sana 20 lira attım diye benim sikime sakso çekmediğin kalmadı orospu çocuğu. Neyse arkadaşlar, bunlar Emre Topçu ve Emre Zaza ile Emre Zaza yani kendisi de Ermeni asıllı Sırp, beraber olup tarikat birliği kurdular. Tarikat açtılar ve tarikata üye olduk. Pardon, ben tarikata falan üye olmadım. KL'ler ve Emre'ler tarikat açtı. Ve de kendisi çok iyi Ekrem İmamoğlu taklidi yaptığını iddia ediyor. Yarrak gibi yapıyor. Mizahı yok.
Evet arkadaşlar, bu KL denen orospu evladının chatte banlamadığı adam da yok. O yüzden hasmı çok fazla. Orospu çocuğu bir gün bıçaklanırsa hiç şaşırmam. Ota boka banlayan bu yavşağın kendisi insanlar onları uyardığında Diyor ki ben banladıysam haklıyım. Cemre'nin chatinde benim sözüm geçer. Ve Cemre'nin chatindeki her kadına yaşıyor. Kadın profilde gördüğü herkesin Instagram'ını istiyor. Bunları ben uydurmuyorum. İsterseniz kendisine de sorabilirsiniz. Numarasını isteyenler için hemen söylüyorum. 0531 231 31 31. Evet arkadaşlar, bu numarayı aradığınız anda KL yani kapitalist liberalle konuşacaksınız. KL'nin asıl isminin İsmail olduğunu öğrendik. Peki İsmail ne demek?
Ben bir orospu çocuğuyum demek. Şakaydı arkadaşlar. İsmail bir peygamber ismidir. Peygamberlerimize saygılı olmamız gerekiyor. O yüzden İsmail'in adını asla yargılamamamız gerek. Kendisini çok yakışıklı ilan eden bu dallama Aymikçu ile bir aşk yaşamaktadır. Aymikçu kim mi diye soracaksanız bu da başka bir videonun konusu. Sonra bu yavşak Aymikçu'yu aldatmış. Sonra gözüne bir yumruk atmış. Sonra kadın bayılmış. Bayıldıktan sonra KL'ye dava açmış. Yani kısacası arkadaşlar Cemre Demirel izlemeyin. Moderatörleri çok kötü. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Shimmy, shimmy, yeah. Drink, Swalla la la, drink, swalla la la, swalla la la. Freaky, freaky, yeah.